Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, iki sıralı kolay bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Model için gerekli olan zincir sayımız 11 ve katları arkadaşlar. Ben burada 33 tane zincir çektim ve bir sıra ikili trabzan çalıştım. 3 model üzerine kurulum çalışacağım. Sizler bu sayıları yani 11 ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına bir trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, ikili trabzan çalışıyorum. Kenar zincirimle 3 trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. 2 tane zincir, tığımı sardım. 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma ikili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Burada V oluşturduk. 2 tane zincir, 1, 2 tane trabzan, alt sıradan atlıyorum. 6 tane ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Sıra sıra yapıyoruz. Her trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan çalıştık. Şimdi tekrar 2 zincir, 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Burada olduğu gibi aralarda hep V oluşturuyoruz arkadaşlar. 2 tane zincir, 2 trabzan atlıyorum. Tekrar sıra sıra 6 trabzan üzerine 6 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 3. trabzan, 4, 5 ve 6. Tekrar 2 zincir, 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan, 2 tane zincir. Burada 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, ikinci ve kenar zincirime de üçüncü trabzan. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Başlangıç olarak 3 trabzanla başladık. Sonda da 3 trabzanla tamamladık. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Şimdi 3, 4 tane zincir çekelim. Birinci değil, ikinci trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, İkinci trabzanımın tepe noktasına ikinci trabzan, kenar zincirimle 3. Bunlar bizim kenar trabzanlarımız. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bu iki zincir boşluğuma 1, 2 tane ikili trabzan. V'nin zincir boşluğuna geçiyorum. Buraya da 2 tane ikili trabzan, tekrar zincir boşluğuma 2 tane daha ikili trabzan. Bu şekilde 6 tane trabzanımız oldu. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çektim. Bakın burada tekrar V oluşturacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanım var. 1, 2, 3. trabzanımı 4. trabzanımdan şu şekilde geçiriyorum. Ve burada bir tane ikili trabzan, 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Burada V oluşturuyoruz. 2 tane zincir, tekrar 2 zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan. Buradaki V'nin içerisine de 2 tane ikili trabzan, zincir boşluğuma da 2 tane, 6 tane trabzanımız oldu. 2 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanın tepe noktasından 4. trabzanın tepe noktasına şu şekilde geçiş yapıyorum ve burada ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan, bir tane V oluşturdum. 2 zincir, tığımı sardım. Buradaki 2 zincir boşluğuma 2 tane ikili trabzan, zincir boşluğuma 2 tane daha ikili trabzan, kenardaki zincir boşluğuma da 2 tane ikili trabzan. Başlangıçta bir zincir çekmiştik. Tekrar bir zincir çekiyorum. 3 tane kenar trabzanımı örüyorum ve bu şekilde modelimizin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bakın ikinci sıramız bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bu kenar trabzanlarımı ikili trabzan olarak örüyorum. Sayıları ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. Burası hep bizim kenar trabzanımız. Şimdi burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanımın tepe noktasına batıyorum. 4. trabzanımın tepe noktasından çıkış yapıyorum. Ve bu şekilde ikili trabzan, 2 zincir, Tekrar ikili trabzan. Bakın bu şekilde V oluşturduk. 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki iki zincir boşluğuma 2 tane trabzan. Zincir boşluğuma da 2 tane, 4 tane oldu. Zincir boşluğuma da 2 tane ikili trabzan, tekrar 6 oldu. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. 2 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanımın tepe noktasından 4. trabzanımı tepe noktasından çıkış yapıyorum. İkili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Burada da bir tane V oluşturuyorum. Aslında modelimiz, ben iki sıralık diye söylemiştim ama modelimiz aslında tek sıralık. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Tek fark olarak her sırada yerlerini değiştiriyoruz. Tek fark bu arkadaşlar. 2 zincir, 2 tane trabzan atladım. 3. trabzanın 4. trabzandan şu şekilde geçiş yapıyorum. İkili trabzan, 2 zincir ve ikili trabzan, 2 zincir. Tekrar 3 tane kenar trabzanı örüyorum ve bu şekilde modelin 3. sıra kurulumunu tamamlamış oluyoruz. Bakın bu şekilde 3 sıramızı oluşturduk. Dilerseniz bir sıra daha çalışalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Buradaki kenar trabzanlarımı ikili trabzan olarak örüyorum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bakın iki zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan. V'nin içerisine iki tane ikili trabzan, zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, tekrar iki zincir, 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. 4. trabzanın tepe noktasından çıkış yapıyorum ve bu şekilde ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya ikili trabzan, tekrar V oluşturuyoruz arkadaşlar. 2 zincir, buradaki iki zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, V'nin içerisine de iki tane ikili trabzan, zincir boşluğuma da iki trabzan, toplamda 6 tane ikili trabzan, 2 zincir, 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzandan 4. trabzanın tepe noktasına geçiş yapıyorum ve burada tekrar V oluşturuyoruz. 2 zincir, zincir boşluğuma 1, 2 tane trabzan ve en içerisine de 2 tane, 4 tane trabzanım oldu. Zincir boşluğuma da 2 tane trabzan, 6 tane trabzanımız oldu. Bir zincir. Tekrar bu kenar trabzanlarımı örüyorum ve bu şekilde modelin 4. sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Bakın modelimiz çok kolay, kolay olmasına rağmen çok gösterişli bir model. Ön yüzü, arka yüzü bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Dilediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali de bu şekilde. Gerçekten büyüdükçe model güzelleşiyor. Bakın daha belirgin oldu. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.